Güneş şu an mesela burada çok belli.
on numara. Açıyı bulacaksın. Ajanlar geldi köyümüze. İnceleme yapacağız.
Da olacak canım.
Ecel taşı.
Çıkar mı lan bu araba?
Yavaş gitsin oğlum. Alsana.
Bir kayaya bak.
Namık bu bildiğimiz kaya lan.
Yolda daha güzellerini gördük.
Bu skandal. <laughs> Evet, yolda daha güzeli vardı.
Yolda daha güzellerini gördük biz.
Oğlum yakında tavriye çıktınız mı dersiniz ki?
Oğlum bunun için mi geldik lan buraya kadar?
Göre gidelim.
Dur ara, arabaya bırak yürüyeceğiz de.
Bunu bırakayım.
Oğlum bu ecel taşı değildir lan.
Bence de Eyüp doğru diyorsun.
Yanlışlık var bu işte.
Ecel taşı ecel. Onun aynısı.
Ama onu sıvıyı da böyle.
İnternette de vardı.
Ya bu cahillerle niye geldim abi ya bilmem
Oğlum düz. Ama sıvı duruyordu araba.
Oğlum niye?
ki arkadaş ya.
Lan bu bildiğimiz kaya bundan çok vardı.
Aa o derece de oldu.
Aa karşıdaymış
He?
O
oğlum ecel taşı.
O o o o o işte.
daha ecel taşı.
Oğlum hep böyle.
O dur o.
O daha ecel taşı.
Ya arkadaş hepsi böyle zaten, burası hep böyle. Dur abi bırak sen arabayı, niye gidiyorsun?
Hepsi
Şu anda ecel taşındayız. Gümüşhane. Gümüşhane Torul. Vallahi buraya niye geldik bilmiyorum ama ecel taşı burasıymış.
Gibi bu şekilde çok sivri uç var. Birbirini takip eden derin uçurumlar var. Bir tanesi de burası mesela. Şimdi burası düz gibi görünüyor ama aşağısı bildiğiniz uçurum. Ha buradan bakabilirsiniz. Orası da aynı diğerleri gibi. Evet. Şu anda bu kayaların uçları işte. Aynısının tekrarı burada. Evet. Orası sağlam mı? Evet. Evet, orası aşağısı gördüğünüz gibi uçurum. Kopmadığı sürece burada sorun yok. Ha buraya çıkabiliriz, evet. Evet, Ecel taşımız burası. Murat, çeksene beni. Evet, burası Ecel taşının en yüksek olan kısmı. Aslında bu dağ sırası böyle devam ediyor. Burası çökmüş alt taraf ya da burası yüzeyden yukarıya doğru çıktı. Şimdi o en tepeye çıkacağız. En zirveye. Burada obruklar oluşmuş. Ha, burada bir tane var. Küçük bir obruk ama çok derin. Bir yerlere kadar gidiyor. Genelde böyle obruklar var. Böyle biraz dipsiz. Bazıları tıkanmış. Bazıları da böyle aşağılara açılıyor. Evet. Genelde kireç taşları var yerde. Çok muhteşem çiçek açmış. Evet.
Hadi buraya dikiliyorum. Aşağısı biraz şaka maka bayağı tehlikeli. Dur bak aşağıyı gör, göreceğim. Evet, aşağısı bayağı sakat. Evet, Namık korktu. Yapacak bir şey yok ama çok yüksek bir yer burası. Bu kayayı birileri ittirmeye çalışmış Namık bu tahtayla. Bu kayayı çok ağır bir kaya ama aşağı atmaya çalışmış. Tuttuğum kaya da çok sivri. Çok da sağlam değil yani. <laughs> Burası çok deprem bölgesi. En ufak bir sarsıntı hissettiğinde bu uçlardan kaçacaksın. Çünkü bunlar hep kopar. Ama burada muhteşem bir manzara var. Şurada bir vadi var. Kaya üzerinde ufak tepeler var. Şurada bir yerleşim var. Şurada küçük bir köy var. Yan tarafında sonbaharın farklı ağaç türlerinin renkleri var. Çamların arasında farklı ağaçlar. Çok güzel bir görüntü. Sizler için bir kaya atacağım aşağıya. Uca yanaşayım şöyle de. Ama düştüm, bir sesi gelmedi. Daha büyüğünü atayım bari. Onun sesi gelmedi. Şimdi şu uçta bir tane taş var ama orayı yemiyor gitmeyi. O yüzden şuradan bir tane alalım. Ha şimdi geldi sanki ya. Şimdi gelmiş olabilir. Bir tane daha atayım. İki tane atayım bu sefer. Şimdi düştüler. Şimdi düştüler. Tok diye sesi duydum. İşte yer çekiminin ivmesinden yola çıkarak bunu zamanla saniye tutarak hesaplayabiliriz mesafeyi. Taşın da kütlesi yaklaşık dört yüz gramdı.
Ha, biraz daha git. <laughs> Orası çok sivri bir uçtu. Evet, şuradan bir yerden görebiliriz orayı. Evet. Evet. Az önceki uç burası. Uuu, iyi esiyor ha burası. Acayip esiyor. Az önceki uç burasıydı. <laughs> Zor ikna ettim onu. Tamam. <laughs> Evet arkadaş çekimini yaptı benimle ilgili. Yavaş yavaş geri çekilecek. Evet, geri çekiliyor oradan. <laughs> Ama tebrik ederim ha.
Üstüm gitti.
<laughs>
Abi burası çok güzel ya.
Güzel ama.
Güzel yani.
Evet, şimdi nasıl ineceğiz? Problem o. Ha, buradan ineceğiz herhalde. Evet. Bastığın yere dikkat etmek gerekiyor. Taşları at. Koşarak inemeyiz. Evet, saksılarda gördüğümüz o sukulent bir çiçek. Burada yıldız çiçeği de var. Değil ama burada. Yıldız sitare çiçeği, dağların çiçeği diye geçiyor. O da sukulent. Etli. Yukarıdaki vericinin güç kablosu düşmüş aşağıya kadar. Ee, o yüzden altına pek yaklaşmamak lazım. Mangal yapacağımız yere geldik. Burayı seçtik. Rüzgar esmiyor. Biraz orman içi. Yorulduk. Burada yemeğimizi yiyeceğiz. on numara yer. Ha, bir araba daha geçiyor hayret.
Mangal başında. Ah.
Senin bana çektiklerin nerede? Ha şunda.
Makine de benim makina.
Ay tüküreyim makineye.
Makinede de zor oluyor.
Telef telefona çekseydin bari.
Telefon beni kötü çekiyor. Sen bana telefonunu verseydin çekerdim.
Ya hava güzeldi ya.
Resmen bittim ha. Çok fena yoruldum ben. Oy. Ha, bu delikten içeriye bütün sular gitmiş. Ay. Ne güzel olmuş öyle. Ay, tırmanamıyorum yemin ediyorum. Bura daha derin değil mi? Huu. Oh, evet. Az önce zirvesine çıktığımız yer burası. Oradan fotoğraf çektirdik. Oradan da burayı görüyorduk. Ecel Kayası iki burası. Oh! Oh! Heh, fazla yanaşma, bayılırsın bayılırsın. Oksijen az. Havada hafiften bulut geliyor ya yine de. Yarına yağmur var. Belli. Bak bir Ecel Kayası da orada. <laughs> Bir tane de orada bir. Bir ta o uçta da var bir tane la. Bir, iki, üç, dört, beş tane zirve var burada. Evet. Bunun gibi aşırı aşınmalar. Oradan bir, iki, üç, dört burası. beş burası. Şurada da bizim yemek yiyeceğimiz yer. Şurada arkadaşlar da ateş yakıyor. Ne yapıyorsun, ne yap? Namık yakın çekim yapıyor. Tamam, şöyle, şöyle ben sana yardımcı olayım. Şöyle yapabiliriz ha. Şöyle. <laughs> Şu aşağıdaki şeyi görüyorsun değil mi? Küçük kasabayı. Şurayı. Oh. Aman Allah'ım. Bak burada bir çatlama olmuş bak. Kaya hafiften açılmaya kış yaz kış yaz gidecek. Evet, aşağısı arkadaşlar. Uçurum. Woo! Sesim çıkmıyor lan. Evet, az önce tepesine çıktığımız Ecel Taşı burası.
Evet, bu sonbahar sarı ağaçlar bütün yapraklarını dökmüş. Hemen fotoğraf çekmeye başladı bunlar.